Hepinize merhaba arkadaşlar, birlikte bir tane challenge yapacağız. Nasıl bir challenge diyorsanız, böyle ben bir tane takım falan kuracağım. Savaş topunu kuracağım. Şuradaki artın altında artının altında hani şu şey var ya, ne diyeyim işte, em, neyse ona basacağız. Ona savaş topu oynayacağız. Sonra başla dediğimiz zaman şey olacak işte. Oyun başlayacak. Yani bir takım bize gelecek. Yani bir kişi. Galiba kabul ede, ed, etmeden gelmiyor galiba. Bilmiyorum yani. Bu arada Daryl'ın içinde Rico varmış. İlk defa öğrendim. Bu ve em, şey cezalı olacak tabii ki de. Ne cezası diyorsanız dükkandan bunun bu bundan alacağız yani. Bula bundan alacağız yani. Mecburuz. Altında var zaten. Alırız. Neyse ben Dynamike'le oynayacağım. Birisi bana mesela Max'i seç falan derse Max'i seçerim. Bilmiyorum işte. Ben hemen kurayım yani takımımı. Evet, kuruyorum. Tamam geldi. Oha lan, iki kişi geldi. Üçümüz de girdik. Şimdi çok iyi oynamaya çalışacağız. E, bir tane bir tane kaybedersem alacağım yani. Ay üç tane kaybedersem alacağım. O o bulun şeyin altını. Heyecanla ultimi attım. Ya Pam gitsin. Gitti. Ulan Max tam da ultini kullanmıştı. Ama Em seni alt etti. Galiba yeneceğim. Bu arada benim altın harcamak için sorunum var. Çünkü ben um, Barley'i maxlamak için biriktiriyordum. O yüzden sorunum var. Harcamak istemiyorum. Şuraya yenilmeyeyim sakın. Ve galiba beş oyun oynayacağız. Aynen beş oyun oynayacağız. üç kere yenilirsem alacağız yani onu. Ya Barley'i maxlayamayacağız galiba. Zaten Barley sekiz level. Az kaldı maxlanmasına. Sakın yenilmeyelim üç kere.
Evet, Poco gitmedi mi? Ay ben de mikrofonu doğru konuşurken telefon oynadığım için mikrofon var yanında. O, onu doğru konuşurken zor oluyor yani oyun. Bir kere yenildik. Şimdi hemen aç kendileri çıktılar. Bir takım daha çağırıyoruz. Evet arkadaşlar, bir takım geldi şu an. Hemen hazırımıza tıklayalım. Evet, gidiyoruz. Hiç konuşmayacağım çünkü konsantre olmak istiyorum. Ah be, tam da gol atacaktım. Son anda öldüm. Yes. Yeah, kazandık. İki maç oynadık ve bir tane kaybettik, bir tane kazandık. Şimdi hemen çıkalım bu takımdan da. Aa, kendisi çıktı. Hep de kendileri çıkıyor. Neyse başla diyelim. Hemen geldi. Evet, Daryl'ın içinden çıktı mı Rico. Neyse konsantre olacağım, hiç konuşmayacağım.
Ama yenelim artık ya. Aslında yendik bir kere. Şu Rico'nun aksesuarını çok seviyorum ben. Aynı Daryl gibi. Ama Daryl'ınki daha kötü. O aksesuar mıdır, yüzü yüzü müdür? Bilmiyorum. Öyle. Neyse konsantre olacağım, hiç konuşmayacağım. Konuşacağım. Hmm. Tam da içimize attı lan şey duvarı. Oha, kule atmıyorlar. Ha. Dibine giriyorum ki benim. Hadi bu üç kere yenileceğiz. Ve internet kasıyor. Attım nereye doğru ama öldüremedim Pem'i. Hadi gol atın da almayayım şunu. Ya maç bitmek üzere. Yoksa yine yenildik. Hadi lan takımdasın bari bir, bir şey yara. Yaramadı. Keşke vursaydım. Vuramadım. Hemen bir şey yapalım. Hem bu... Ay kendisi çıktı. He, bu arada ben kulübüme katılmayı unutmayın diye bir tane kulüp kurmuştum. O kulüpten çıktım, buna katıldım. Bunu da gelmeyi unutmayın. Bu kulübe. Usparalı tayfa. Ay birisi de bu kulüpte şey diyor. Eee, kulübe katılınca ne oluyor falan diyor. Turnuvaya mı, bu, turnuvaya mı katılacağız falan filan diyor. Neyse biz yine yeni arkadaşımızı çağıralım.
Hadi ma. Hadi ama. Evet arkadaşlar sahte şu sosis Jofi geldi gitti. Neyse ben yine videoyu durduruyorum. Ay direkt geldi. Durdurmama gerek kalmadı. Hemen hazır diyelim. O alan neye var? Hadi sen be kardeş. Hayır oyna, oyna başladı duracaktım. Hep konsantre olmak için susuyorum ama yine de konuşuyorum. Ne susmuş. Yeee, orada şeyi öldürdüm bir. Burada ben Oliver yazısını yanlış yazmışım. Gerçekten Oliver diye yazılıyor. Bana bak. Burada bana bakın derken ismimi bakın dedim. Ya nasıl atmadın golü? Ya yandan geçen adamı öldüremedim. Çünkü Dynamite'de çok zor. Ya. Ölüp duruyorum. Hay golü yemem. Ya <laughs> alacağız mecburi. Bali daha bugün şey yaptım. Hem level atlattım. Ha. Heh. Bu arada oha lan iki takım bir tane takım koymuş. Bu arada Bali'me bakın siz. Bakın maxlanmak üzere, neyse biz alacağız mı bari. Hadi bismillah aldık. Neyse arkadaşlar bir video, bir videonun daha sonuna kadar umarım like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.